Arkadaşlar selamünaleyküm. Ayşe hayırlı pazarlar. Ayşe ben dün Leo'yu salmıştım. Şimdi bahçeye geleceğim. Şimdi hepiniz göreceksiniz Leo ne yapıyor. Ayşe Leo orada. Görüyorsunuz. Leo! Gel oğlum. Otur oğlum. Yat oğlum yat. Yat. Aslan oğlum benim. Atla oğlum. Atla oğlum. Leo. Aslanım benim, babam benim aslanım. Dur oğlum. Dur. Ayşe Leo da sevindi. Ayşe Leo tam tam kaç saat gezdi? yirmi dört saat gezdi arkadaşlar. Dün dört buçukta saldım. yirmi dört saat gezmiş oldu bir hafta. Ayşe bir hafta şey olmuş oluyor. yirmi dört saat gezmiş oldu. Artık yavaştan kafese koyacağım. Ha şimdi diyeceksiniz koyun nerede? Ayşe koyunu dün asla e, Leo iyice çamura bastırmış kafasını. Bir de ısırmış, bir de üstüne atlamış, çiftleşmiş onlar. Böyle çiftleşmiş gibi yaptı. Ben de aldım tavuğun yanına koydum arkadaşlar. Leo evine soktuktan sonra koyunu da oraya koyacağım arkadaşlar. Ayşe Leo da seviniyor. Kaç. Ayşe görüyorsunuz kafasını. Allah'tan zarar vermemiş. İyi ki görmüşüm arkadaşlar. Hemen buraya koydum. Bekle koç, seni bağlayacağım yerine. Bekle. Ayşe gerçekten havalarda çok sıcak, güneşli. Oğlum! Şşş! Lan! Ayşe Leo'yu yavaştan sokacağız eve. Biraz gezsin, tavukları görsün. Aslan ne oldu babam? Ne oldu kral?
Yapma. Sus. Ayşe yavaştan Leo'yu kafese atalım. yirmi dört saat gezdi. Gel oğlum. Buraya gel. Buraya gel. Şş, buraya. Hadi gel. Çok gezdin. Hadi gel. Geç oğlum. Ayşe ben Leo'dan korkmuyorum. Dur oğlum. Bak bir daha salmam. Bak vallahi bir daha salmam. Bak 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 bak. Şşş. Geç evine. İt oğlu it. Keçilere inşallah zarar vermemişsindir. Dur ya şerefsiz. Ayşe inşallah keçilere zarar vermemiştir. Yok. Verememiş. Keçilere sizde zarar var mı evlatlar? Ayşe bakın Leo'nun bellisi olmuyor. Bir, bir koyuna sandırıyor, bir keçiye sandırıyor. Bakalım girmiş mi? Kafasında hiçbir şey yok. Girememiş. İyi ki bu demirlere çakmışız. Bunu da kandıralım şöyle. Tamam mı? Gezdin mi? Rahatladın mı? Ayşe Leo bize dua etti. Çok dua etti. Dün onu saldığım için. Bana bol bol dua et. Tamam mı oğlum? Aslan oğlum benim. Gel. Baba seni seviyor babam. Ayşe bu taşı da yerine koyalım. Ne yapıyorsun Kangal Paşa? Vay aslanıma bak. Ayşe ben videoyu kapattan sonra koçu da yerine koyacağım. Yavaştan yemeklerini vereceğim. Ayrıca ben en çok beş buçukta çıkacaktım. Altı buçukta çıkacaktım. Dedim ki bir hayvanların yemeğini vereyim. İşe gireyim, bir daha çıkmayayım dedim. Havalar gerçekten yanıyor. Bekle koç. Çarpacağım seni. Aslan koçum benim. Ayşe geçen ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Hayırlı pazarlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.